Ekonomideki kötü gidişat, yoksulluk, yolsuzlukların artması ve salgınla birlikte muhalefet partileri son dönemde erken seçim çağrılarını sık sık dillendirmeye başladı. Buna karşın Cumhur İttifakı ortakları A K P ve M H P liderleri seçimlerin ısrarla zamanında yani iki bin yirmi üçte yapılacağını söylüyor. C H P Genel Başkan Başdanışmanı Tuncay Özkan geçtiğimiz günlerde yaptığı sosyal medya paylaşımında arşiv unutmaz notuyla Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yirmi yıl önceki konuşmasını hatırlattı. Erdoğan konuşmasında seçim talebinde bulunarak şu anda millete gidebiliyorlar mı? Yüzleri var mı? Esnafın arasına çıkabiliyorlar mı? Öyleyse tek çözüm kalıyor. Seçim, seçim, seçim ifadelerini kullanıyordu.
Bak, şu anda millete gidebiliyorlar mı? Yüzleri var mı? Esnafın arasına çıkabiliyorlar mı? Halkın arasına, tarım köylüsünün arasına gelebiliyorlar mı? Pamuk tarlasına girebiliyorlar mı? Pancarda varlar mı? Öyleyse, öyleyse tek çözüm kalıyor. Seçim, seçim, seçim.
Gazeteci Fatih Portakal da bu haberi paylaşarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı kızdıracak göndermede bulundu. Portakal paylaşımında kendini özetlemiş aslında. Neyi eleştirdiyse ilginçtir, hepsi başına geldi. Hayat pahalılığı, canına kıyanlar, mazot, benzin, ekmek kuyrukları, yolsuzluk iddiaları, fakirlik, artan kurlar, faizcilik, rantçılık, insan kayırma, artan uyuşturucu kullanımı, umutsuz kitleler vesaire ifadelerini kullandı.